iki ve üç numaralı soruların bu parçaya göre çözülmesi gerektiğini söylemiş bize. Öncelikle iki numaralı soruyu çalışalım. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar diye sormuş. O halde bizden konunun değiştiği ilk yeri bulmamız isteniyor. O halde her bir cümlenin konusunu dikkatli bir şekilde kontrol edeceğim. Birbiriyle bağlantısı olanları peş peşe getireceğim. Konunun değiştiği ilk yeri ise işaretleyeceğim. Hadi bir değerlendirelim. Birinci cümle bize edebi eserlerde dış dünya, insan ve insan özgü özellikler kurmaca yoluyla dile getirilir diyor. Dikkat! Edebi eserde dış dünya, insan ve insan özgü özelliklerin kurmaca yoluyla dile getirildiğini bahsetti. Bununla birlikte demiş, edebi eserlerde oluşturulan bu dünya, hangi dünya? Yukarıdaki kurmaca dünya, tamamen hayali değildir. Dış dünya dediğimiz gerçek dünya ile bağlantılıdır. O halde bir ve iki numaralı cümleler birbiriyle çok güzel uyum içerisinde. üçe bakalım. Fakat gerçeğin tıpatıp aynısı da değildir. Eserde yazarın bir hayal ve duygu dünyasının etkisi de hissedilir. Evet, yine o dış dünya ile kurmacı dünya arasında bağlantı olduğunu, birebir anlatılmadığını, mutlaka yazarının hayal ve duygu dünyasının etkisinin de hissedildiğini söyledi. Dolayısıyla bu da uyumlu bir cümle haline geldi. dört numaralı cümlemize bakalım. Bir ressamın yaptığı tablodaki manzara ile o görüntünün gerçeği arasında ressam farkının olması gibi edebi metinlerde bir yazar farkı söz konusudur. Dikkat! Şimdi bize bir yazar farkı olduğunu söylüyor. Dikkat! Yukarıda bize edebi eser içerisindeki dış dünyayla kurgu dünyasının arasındaki ilişkiden söz ederken dört numaralı cümlede ise ressamın ressam farkı oluşturmasıyla edebi metinlerde de yazar farkının oluştuğundan söz etmeye başladı. Dikkat edelim lütfen. Burada yazar farkına girmeye başladı. O halde burada konu değişmiş oldu. Böylelikle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği, yani dört numara olarak karşımıza çıktı. Konunun değiştiği ilk yeri bulduğum için geri kalan kısımları okumama gerek kalmaz. Ama kontrol etmek istiyorsanız beş numarada diyor ki bu farkın oluşmasında, değil mi? Yine dört numaradaki yazar farkından söz etmeye başlıyor. altı numaraya bakın. Kısacası yazar eserini kendi donanımı ölçüsünde oluşturduğu için diyor. Öyle değil mi? Yani yazardan yazara bir farklılık, her edebi eser yazarın kendi donanımıyla uyumludur diyerek yine yazar farkından söz etti. Ve yedi numara, bundan dolayıdır ki hayatın gerçeğiyle sanatın gerçeği birbirinden farklıdır. Yine yazar farkından hareketle gerçek hayatla sanat gerçeğin arasındaki farklılıktan söz ediyor. Dolayısıyla beş, altı ve yedi numaralı cümleler birbiriyle bağlantılı. bir, iki, üç numaralı cümleler de kendi içinde birbiriyle bağlantılı. Ve dört numara işte bizim O bağlantıyı kuran beş, altı ve yedi numaralı cümlelerin tam böyle kesişme noktası olduğunu görüyoruz. Bu nedenle de sorumuzun cevabının C seçeneği olduğunu dile getiriyoruz.